Çekiyorum şu anda.
Beni de alıyor musun?
Aha. Lan benim rapala da oradan çıktı şimdi. Karıştırmasın balığı.
Gel Ahmet lan.
Yapma ya.
Lan.
Ne oldu? Motora sardırma.
Gel Ahmet lan. Palamut, palamut, palamut.
Çok güzel, çok güzel boy. Al abi.
Stop et motor Ahmet.
Ver abi. Heh, bas ver abi.
Dur.
Çok güzel.
Of of of. Harika.
Renge. Oo abi buranın palamutu değil bu. Farklı abi.
İşte benim bugün gördüğüm gibiydi bu.
Evet. Bunu alıyor musun?
Evet.
Abi çok farklı bu. Baksana. Renge baksana abi Allah aşkına. Şuna bak ya.
<laughs>
Tut öyle Ahmet, tut.
Amanım amanım.
Gene yaptığın yapacağını.
Yaptı yapacağını sal abi.
Şu anda koca bir palamut çektim sırtıda. Şu anda elimde, daha tekneye şimdi aldım. Ahmet var, Utku var. Şimdi bakıyoruz, daha iğneden çıkarmadık.
Tamam mı abi?
Tamam.
Amanım.
Çekiyorum, çekiyorum. Kanlar akıyor.
Amanım kaza olacak şimdi. Şöyle abi.
Sabah çıktık. Hadi dur şunu açık.
Ha.